Nima.
Benim komşu, müsait misin?
Evet.
Ben geldim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Ben de seni öpeyim. Neler yapıyorsun bugün?
Dedim. Bizim.
Evet.
Dedim.
Ne, ne yaptın bana komşu?
Namsu.
Ne, ne pişirdin bana?
Ana sana.
Tavuk mu yaptın?
Evet.
Pasta mı? Peki komşum. Bekliyorum o zaman. Neye vermek istersen onu yerim. Çok teşekkür ederim komşu. Ellerine sağlık. Hmm. Hmm, çok teşekkür ederim.
Bir şey.
Çok beğendim. Bir kahveni alırım.
Tamam.
Çok güzel olmuş. Bana sonra tarif verir misin komşum?
Hadi benim.
Çok güzel olmuş.
Şişireceğim olmayı.
Evet, ellerine sağlık. Nasıl yaptın bana bir anlatır mısın?
Nane oynatmışım.
Peki bir kahve alabilirim.
Şimdi babam da odada oynatmışım. Sesi söyleyeceğim.
Peki. Çok teşekkür ederim kahven için.
Bir şey değil. Bir dakika.
Çok teşekkür ederim.
Buyurun. Bir şey değil.
Çok teşekkür ederim. Hmm. Hmm.
Şiş almış.
Çok güzel olmuş.
Dede şiş almış.
Ellerine sağlık. Ellerine sağlık. Çok güzel olmuş. Harika olmuş.
Ay.
Bir pastanı da alırım, hamburgerini.
Tamam.
Bence çok güzel olmuş. Yıkıyorsun yani, temizsin. Aferin sana.
E bizim yani. Tamam. Bye bye. Ay. Dayanmıyorum. Aç.
Bir, bir pasta alabilirim ya da hamburger. Hangisinden verebilirsen yaptıysan.
Anne.
Hamburger ve pasta. Çok lezzetli görünüyor. Yemek için sabırsızlanıyorum İrem.
Oo, muhteşem. Çok teşekkür ederim İrem. Çok harika bir görüntü.
Hayır.
Ellerine sağlık.
Bir şey değil.
Oo, muhteşem olmuş. Hmm, hmm, harika. Çok teşekkür ederim. Eline sağlık.
Ben şu şey yapmışım.
Tabii ki çok harika olmuş. Ellerine sağlık.
Bir şeydir.
Evet. Şimdi videomuzun sonuna geliyoruz. Ne dememiz gerekiyor sence İrem?
Hoşçakal.
Hoşça kalın.
Hoşçakal. Bye bye. Hoşçakal.
Evet.